Konya Büyükşehir Belediyesi şehre gelen misafirlere tarihi ve kültürel noktaları yakından tanıtmak için üstü açık çift katlı otobüsle şehir turları düzenlemeye devam ediyor.
Karşı tarafımızda Alaaddin Camii'ni görüyorsunuz.
Çok güzel, e, teşekkür ederim. E, gerçekten güzel bir hizmet. Her tarafı gezdirmesi, tanıtması açısından Konya'mızı e, takdir ederim gerçekten Büyükşehir Belediyesi adına bunu.
Koronavirüs salgını dolayısıyla ara verilen turlar yeni normalleşme süreciyle birlikte hijyen kuralları sağlanarak yeniden hizmet vermeye başladı.
Ee, Ben Ankara'dan geldim. Şehrinizi çok beğendim. Turunuzu özellikle çok beğendim. Bizim şehrimizde böyle şeyler olmuyor pek. Ee, gezdirenler çok iyi, çok ilgili. Şehrin insanı çok ilgili. Çok iyi yürekli insanlar. Bu e, hizmetten dolayı çok me- memnun kaldım.
Konya'yı ziyarete gelen yerli ve yabancı turistlere rehber eşliğinde şehrin tarihi ve kültürel değerleri tanıtılıyor.
Annemle gezmeye geldik. Çok güzeldi.
Çok mutluyum. Yani buraya geldiğime. Ne bileyim, çok güzel yani yüksekte oturduğuma.
Beğendim yani çok mutlu oldum. İlk defa geliyorum buraya.
Ziyaretçiler Mevlana Türbesi, Alaaddin Camii, Karatay Medresesi, İnce Minareli Medrese, Şems Tebrizi Türbesi, Sille Mahallesi gibi tarihi yerleri gezme fırsatı buluyor.
İlk defa biniyorum ama çok memnun kaldım. Gerek sunumlarından olsun, tanıtımlarından olsun. Sık sık yapmamız gereken bir etkinlik diye düşünüyorum.
Otobüsle şehir turları on bir, on dört ve on altı saatleri arasında Mevlana Meydanı Turizm Durağı'ndan başlıyor ve yaklaşık bir saat kırk beş dakika sürüyor.
وقونيا وتركيا هي ما شاء الله تراث قديم وما شاء الله.
Anlatış şekli çok şahane. Yani biraz bilgiler aldım. Ondan sonra Sille gibi yerde böyle yerleri görmediğimiz için çok güzel bir gezi olmuş.